Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha, bugün sizlerle Euro Truck Simulator ikinin ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu bölümde arkadaşlar Magdeburg'dan ee, nereye gidiyoruz? Hani Kassel'e gidiyoruz arkadaşlar. iki yüz elli kilometrelik bir yolumuz var. Tırımız D A F. Bu da hoş bir tır. Şöyle bir çalıştıralım arabamızı. Vites birde. Ne taşıyoruz dersin arkadaşlar? Yoğurt taşıyoruz şu anda. on yedi tonmuş. Yuh. Neyse. Şöyle bir motora gaz verelim. İyice ısıtalım motoru. Hı. Takalım birinci vitesi. Kapalı yerde olsa biz yine sinyalimizi verelim. Sonuçta buradan çıkacağız. Evet, şöyle. Yine sinyalimizi verelim. Kırmızı ışık yanıyor zaten şurada. Duracağız. Bu arada sola, sola sinyal vereyim ben. Sola demişim. Hı. Şöyle güzel. Artık yolumuz açık. Bu arada o yavaş gitme sorununu öğrendim arkadaşlar. Demin hız sınırlayıcısı açıkmış. Onu kapattım. Şimdi biraz daha iyi gider herhalde. Fazla da hızlı yapma ama ceza yemek istemiyorum. Mesela burada elliyi fazla geçmeyeyim. elli beş yeter burada. Şimdi altmış dedim. Bir altmışa çıkalım. Fazla bağırıp yapmadım. D A F'ın da kullanımı güzelmiş ya. Ee, ileriki bölümlerde bu bütün tırlarla bir gezintiye çıkarız. Harita tamamlarız arkadaşlar. Yeni bir e-posta gelmiş. Kesin bankadandır. O yüzden hiç bakmayayım ben. Şöyle bir yol sinyalimizi verelim. Bakalım araba geçiyor. Nasıl geçti ya? Geçsene kardeşim ya. Oğlum sen seni bekleteceğim ya. Beni indirme bu arabadan. Levye elde aratıyor. Ona yol veriyoruz geçsin diye bizi bekliyor. Neyse. Hiç önemli değil. Huh! O ses benden mi çıktı lan? Nefes vereyim derken bağırıverdik.
Dafa şu dönmeli yolu bir geçelim. Şu kıvrımlı yolu, şu an olduğumuz yolu. Dışarıdan bir bakacağım. Nasıl görünüyor diye. Tam olarak. Bunları bir de boyayınca çok havalı duruyor ya. Çok şekil duruyor. Biraz para biriktirelim hem. Kendime güzel bir tır alacağım. Aldığım videoyu da sizinle birlikte yapacağım. Belki bankadan ufak kredi çekerim çünkü tırlar çok pahalı. Bu yolda altmış yedi trafik kurallarına e, uymak istemiyorum ama maalesef paramız çok az. bin altı yüz euromuz var. O yüzden biraz sıkıntı. Bu arada bugün günlerden e, bugün E T S birin videosunu atarım. Onunla demin çekmiştim. Bugün günlerden ne? Cuma. Yarına falan gelir o da. İkisini de aynı günde atmaya çalışırım ya. Yok, biri pazar günü gelir. Evet, E T S iki pazar günü gelir. Arda arda günlerde atarım. Tırımız güzel oldu. Bayağı güzel derken çarptık. Bakalım alsak güzel. Yükte zarar, yük zarar almamış. Şurada vites arttıralım. Ama biz trafik cezası yiyecekmişiz gibi duruyor bana. Geliyor bana. Yavaşlayayım biraz. Yol kıvrımlı çünkü. Motor bir kendine dokuzuncu onuncu vitese ayarlasın. Şu anda oyuna giren girdi. Bazısı G T A beş biliyor, bazısı C S G O bakıyor. Herhalde oyunlarında bir sorun var herhalde. Sürekli böyle çıkarak giriyorlar. Çıkıyorlar, giriyorlar. Çıkıyorlar, giriyorlar. İyice sapıttılar. Hı, güzel. Şöyle yavaşlayalım çünkü sağda biraz.
Güzel, burası da temiz. Tamam, yükü çarptırmadan çıkarttık. Biraz vites düşürelim de motor devir alsın, çıkmıyor çünkü bayır. Yük ağır. Motor çekmiyor fazla. Ben yine biraz sessiz konuşuyorum, neden anlamadım. Ama belki sesim yine iyi geliyordur. Güzel, yüz kırk, yüz kırk yedi kilometremiz kaldı. Şu an bu hızla iyi gidiyoruz. Fazla çıkmak istemiyorum çünkü korkuyorum açıkçası bize bayağı. Sonuçta kaç para hız sınırı ihlali? beş yüz euro. beş yüz euro ile eksiltirlerse bin yüz euro ile biz geçinemeyiz. Daha yeni bir şirketimiz oldu zaten. Tam videoyu kapattım, yeni bir şirketimiz var dedi artık. O da eski bir şey. Şöyle bir sabitleyelim biz yetmişe. yetmiş iki hatta. Fazla bağırmasın motor. Takip mesafesi değil. Fazla da turboya gitmeyelim. Çünkü araba kendi kendine hızlanıyor. Yol bayır. Çok hızlanmıyor araba. Hiç gaza basmıyorum şu anda, kendi gidiyor. Şuraya sinyalimi vereyim. Umarım geçemeyeceğim gibi geliyor. Aynen geçemedim. <laughs> Ve tır şu anda yolda kaldı. Geçelim derken yolda kaldık. Ne anasını satayım. Fena. Şu an gayet iyi gidiyoruz yani. Deminki oturuşumuz olmasa şu an o tırı geçmiştik. Ama ben o tıra geçeceğim. Buradan geçeceğim. Yükümüzün çok ağır olmasına rağmen geçeceğim. Tabi boş yolda tek şerit ama gidiş geliş. Bilmiyorum. Az vermiş ya, altmış. Bu yolda biz basardık.
Bu arada iş makineleri çalışıyor burada. Bu Türkiye modu çıkmış arkadaşlar. Türkiye modu olması için Skandinavya bir de şey olması lazımmış. Neresiydi o? Unuttum. Türkiye modunun keşke iş makinelerinin olduğu yerde insanlar olsaydı, böyle insanlar izleseydi. Buradan da yetkililere duyuruyorum. Eğer videomu izlerlerse tabii, daha o seviyeye gelmedik. İzlerlerse ama öyle bir şey eklerlerse çok memnun olurum yani. Türkiye moduna daha fazla benzer. Daha fazla benzer Türkiye'ye. Bu arada ben çok saçma bir şey yapıyorum şu anda. Çok saçma bir şey yapmışım daha doğrusu. Heh. Niye orası duruyor ki sadece? Zaten biz burayı görüyoruz. Orayı görmemiz lazım. Sabahtan beri öyle gidiyorum da haberim yok. Anasını satayım. Kuş mu la bu? Traktörler çalışıyorlar. Taktık devam ediyoruz şu anda. Az kaldı zaten, yetmiş kilometre falan kaldı. Tabii hocam. Şöyle çarptırmadan gidersek. Arabanın basmadığı yerde biz basıyoruz yani. Kesin yetmiş biraz yavaşlayalım. yetmiş beş yetmiş altı iyi. Böyle gidersek. Allah. Şu an araba kendi kendine gidiyor. Böyle gayet hoş ya. D A F da güzelmiş de biraz hızlanma sorunu var sanki ya. Ağır hızlı. En iyileri Scania, Volvo, Mercedes yani. Ben onları tercih ediyorum genelde. Böyle işlerde kullanıyorum bu tür arabaları. Oo, üç şey oldu. Üç buçuk, üç silecek. Ne diyorlar ona ya? Ne diyorlardı ona? Üç buçuk diyorlardı herhalde. Bilmiyorum, saçmalıyor da olabilirim şu anda.
Kusura bakmayın ama ee, ne oluyor? Bu ara çok yavaş gidiyor ya. Geçelim diyecektim, ay nasıl satayım, yine aynı şey mi olacak aynı nasıl? Araba da tam geçelim diyor. Araba geliyor. İkisinin arasında çok güzel geçtim. Çok güzel geçtim. Tebrik ediyorum şu anda kendimi. Yükte bir hasar var, çok güzel. Of ya. Hiç yük hasar vermeyecektik aslında. Girmeyecektik oradan. Aptallık ettim. Aptallık ettim ya. Neyse. Olur böyle şeyler. Zamanla olacak işler bunlar, hep tecrübe gerektiriyor. Zaman zaten yol dardı. Ama zamanı gelince güzel olacak. Şu anda kaç F P S alıyorum? yirmi altı F P S alıyorum herhalde. yirmi sekiz arasında değişiyor. Bilgisayarım açıkçası o kadar iyi bir bilgisayar değil ama Allah'a şükür bununla da idare ediyoruz. Daha iyisini almayı düşünüyorum ama. Yani bir bin üç yüz T L falan en az. En fazla da bin beş yüz. E şimdi biliyorsunuz dolar yükselişte dört liraya aşkın geldi şu anda. O yüzden bilemiyorum. Hmm. Kastel'e geldik. Lanet olsun. Ne oluyor lan? Lan. Zaman bununla girebilecek miyiz? Çok güzel girdik lan. dört yıllık şoför gibi girdim. Yemin ederim. Mis gibi olur. Gelmiyor. Oo, ben yeri kaçırdım. Kafam karıştı bir anda. Fazla kullanmak yapacağım. Hemen şuraya gireceğiz.
Zaten. Fazla da şeye gerek yok. Nerede? Her şey hazır. Neyse la. Ha, diyecektim ki direkt biz buraya koyuyoruz. Evet. Hmm. Güvenliği elden bırak. Zaten hemen arkamızdaymış. Kolay kurtuluruz. Şimdi geçen de geçen daha zor oldu arkadaşlar. Yanlış yerden mi? Evet. Koy bakalım koy. Şöyle şuradan güzel bir yer bulalım. Şöyle al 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 al. Allah Allah. Hoşçakalın arkadaşlar. Ben bunu park edemedim. O daracık yere park ettim ama buraya park edemedim. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve altına yorum atmayı unutmayın kanalım. Ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.